Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kızıl Goncalar'ın Handisi Duygu Sarışın dizideki abisi Özcan Deniz'i izledi. Özcan Deniz'in her hafta sahne aldığı Cahide Alaçatı'nda tüm yaz sezonu kapalı gişe gitti. Bu gece de ünlü sanatçıyı eşi Samar Dadgar ile Kızıl Goncalar'ın Handisi Duygu Sarışın beraber izledi. Sarışın Özcan Deniz'in şarkılarına arkadaşlarıyla birlikte eşlik ederken bol bol dans etti.